Merhaba arkadaşlar. Bugün like mı abone mi onu öğreniyoruz bazı kanallarda. En sevdiğim kanalları söyleyeceğim. Hani ilk olarak yani ya benim kendi kanalıma abone olamadığım için ilk olarak olabildiğim kanallar biri Mr. Beast, yani bütün kanalları. Eğer bir like bir abone yapacağım. Eğer birisi gelirse like ve abone atın. Onu çok seviyorum. Ben de kendim güzel. İnsana yardım ediyor ya. Evet arkadaşlar, atıyorum. Eğer bu gelirse Mr. Beast abone oluyorsunuz. Ya bu gelirse Mr. Beast'e like atıyorsunuz. Evet. Mr. Beast'e like da var. Like'lar yapıştırın diğer videosuna. Aha. Şimdi kendi kanalım. Ben olamadığım için buna siz olacaksınız bunu. Abone. Abone. La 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 la. Adımla. Akşam bana abone olun. Biz kanallarına like atın. Benim kanalıma abone. Söylüyorum. Balık. Mr. Beast. Mr. Beast ve Mr. Beast Gaming'e aboneyim ben. Bir tane daha kanal vardı ama onun adı. Neyse. İnsan yardım ettiği kanal. Ben de şimdi de o tarafa mükemmel bir şahane bir şey yapacağız. Şu televizyon girmesin ya. Onlara abone olup ben de şey, like atın. Ben de şeylere like atın. Bir, oyun müzik tarihi. İki, balık adam. Balık adam, balık adam. <laughs> Arkadaşlar, şimdi diğerine geçiyoruz. XO Alperen. Hadi ben bunu da seviyorum. Ama abone olamıyorum çünkü abone sayım taşıyor. Yani olamıyorum artık. Siz olursunuz yani siz. Bu abone işi. Abone. Niye ben hep tek atışta atıyorum arkadaşlar? Bu hile mi acaba? Hile mi bu? Ama <sighs> Zaten eksi aparat. Zaten arkadaşı da hesabı çaldı. Onun da güzel bir tane şey olur. Eksi bırakın. Hadi. Diğer kanala geç. Ah. Diğer kanal Cocomelon. Ben bunu hiç sevmiyorum çünkü bebek şeydi. Ama like abone yapacağım. Çünkü insanlar çok sıkılıyor. Müzik. Ama bebekler iyi gibi. Ama biraz uzakta atacağım bunu için.
La ben uzaktan da tekne attım. Arkadaşlar, bunda bir sorun var. Neyse, abone olun kakamlarına. Bir dakika, top kaçtı. Arkadaşlar ve son olarak en önemlisi geliyor. Bence
Siyasette bunlar yaşanıyor, mecliste bunlar yaşandı. Biraz da tabii ki İsveç'e bakarken bir baktık o saatlerde memura zam %12'ye özür dilerim, emekliye zam %12'ye çıkarıldı. Birazdan haberini paylaşacağım sizlerle ama öncesinde bugünün sabahına bir dönmek gerekiyor. Çok hareketli.
Adı neydi o kanalın? Neyse, o kanala geçtik. Bu sefer sıkıcı bir kanal olsun. BTS kanalı. Nefret ediyorum. Nefret.
İşte dedi ki Buğra Kavuncu dedi.
O yüzden arkadaşlar iki tane hakkı var. İki tanesini kaçıracağım.
Ankara'dan ve Burak Çömez dedi.
Tabii ki de kaçırırım kardeşim. Ben seviyorum ki. İkincisi siktim kaçıracağım. Yanlışlıkla attım. Aa, yanlışlıkla atan ilk insanım. <laughs> Yanlışlıkla basket atan ilk insanım arkadaşlar galiba bu dünyada. Neyse.
Seçimlerine kadar seçim mağlubiyeti sonrası Altılı Masa yani Millet İttifakı yeni yolunu çizdi.
Neyse arkadaşlar.
İYİ Parti lideri Meral Her fırsatta o cümleyle seçimlere
Şey yapalım. Hiçbir şey yapmadan geçelim ona. <laughs> Nefret ediyorum BTS'den. Neyse, siz istiyorsanız like atabilirsiniz. Tekrardan BTS. Arkadaşlar diğer kanalda son olarak Babi Oyunda. Babi Oyunda her şey yolunda. Elinde kolunda bilmem olunca. Ya va va va. Herkes sizinle, herkes ailenizde. Babi Oyunda kocaman ailemizde. Hadi bakalım. Atacak mıyız? Atacak mıyız?
İYİ Parti yeni günde üç büyükşehir
Abone seviyorum. O yüzden abone alsın biraz. Aa, abone.
Balıkesir için de Turhan Çömez'in
Abone olmayı unutmayın. Bir like atmayı o kanallara. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye.